Her savaş yıkar, her savaş mazlumları ortaya çıkarır, her savaş kan ve gözyaşı akıtır. Ama Bedir öyle mi? Allah Resulü Bedir'le savaşın da bir ahlakı olduğunu gösterir. Peki diğer savaşlardan Bedir'i ayıran nedir? Bedir aslında Mekke ve Medine güzergahında küçük bir kasaba. Hicretin 2. yılında büyük bir ticaret kervanı Ebu Sufyan'la Suriye'ye yola çıkar. Hazreti Peygamber bunu haber alınca ashabını toplar ve kervandaki malların çokluğunu, muhafız sayısının azlığını da açıklayarak bu kervanı Bedir'de ele geçirebileceklerini söyler. Hazreti Peygamber 12 Ramazan'da yerine Abdullah İbni Mektum'u bırakarak Medine'den hareket eder. Diğer taraftan Suriye'den dönen Ebu Sufyan, Hazreti Peygamber'in baskın yapacağını haber alır ve Kureyşlerden yardım ister. Bunun üzerine toplanan 1000 kişilik Ebu Cehil komutasındaki ordu Mekke'den yola çıkar. Kureyşliler Cuhfe'ye geldiklerinde kervanın kurtulduğunu, savaşa gerek kalmadığını öğrenmelerine rağmen ordularının büyüklüğünü ve gücünü Müslümanlara göstermek için yola devam ederler. Ramazan'ın 17'si bir cuma günü. Her iki ordu Bedir'e doğru yola çıkar. Hazreti Peygamber Bedir kuyularına Kureyşlilerden daha önce ulaşır. Hubbab bin Münzir'in tavsiyesiyle kendileri için en yakın kuyuyu bırakarak diğerlerini kumla kapattırır. Savaş başladığı andan itibaren Allah'ın yardımı da başlar. Savaş mübarezelerin sonuçlanmasından sonra Bedir, Müslümanların kesin zaferiyle sona erer. Sahabelerle istişare sonunda Peygamberimiz esirlerden fidye alınmasına karar verir. Fidye veremeyenlerin ise Müslüman çocuklarına okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılacağını söyler. Yani Bedir, Hazreti Peygamber'in askeri dehasını, stratejik kabiliyetini gösterir. Aynı zamanda bu savaş İslam'ın büyük bir itibar kazanmasını sağlar ve Hazreti Peygamber İslamiyet'i tebliğ için daha geniş imkanlara sahip olur.